Beydeba T V Perspektif programından herkese merhabalar. Bugün üçüncü bölümdeyiz. Gündemde bir türlü düşmüyordu Dilan Polat. Dilan Polat, Engin Polat çiftinin karapara aklama, örgüt yönetme, yasa dışı bahis, kumar düzenleme, kanuna muhalefet suçlarından konusunu ele alacağız sizlerle bugün. Dilan Polat ve Engin Polat lisede tanıştılar. on yedi yaşında evlendiler. Gecekondu'da Engin Polat'ın babasının yanında oturdular. Normal, masum bir hikaye aslında şu anda bu. Yıllar geçiyor. iki bin on yedi senesine geliyoruz ve Dilan Polat ilk güzellik merkezini açıyor. Nerede biliyor musunuz? Gecekondu'da. Engin Polat ve Dilan Polat'ın ilk evlendiği zaman Dilan Polat'ın kayınbabasının oturduğu gecekondu vardı ya, orada güzellik merkezini açıyorlar. Yani Dilan Polat'ın ilk güzellik merkezi bir gecekondu. beş yıl boyunca iki bin yirmi ikiye kadar beş yılda dokuz küsür milyon lira aklama ortaya çıkıyor. Daha demin söylemiştim. Dilan Polat örgüt kurmak, yönetmek, karapara aklamak, yasa dışı bahis ve kumar düzenlemek. iki bin yirmi üç senesinde bu tür sebeplerden kaynaklı dosya açılmıştı. iki bin yirmi iki senesinden itibaren çok hızlı bir şekilde Dilan ve Engin Polat çiftinin para akışında artmalar meydana geliyor. Zenginleşme. İşin içinde çok kişi var. Birazdan bunları da açıklayacağız tabii ki. MASAK raporları falan ortaya dökülüyor. MASAK raporlarına ulaşılmıştı. Soruşturma kapsamında daha önce şirketlerinde yapılan aramalarda dijital materyal ve defterlere el konulan Polat çiftinin de yer aldığı şüphelilerle ilgili hazırlanan dokuz yüz sekiz sayfalık son raporda Dilan Polat'ın iki bin yirmi iki bin yirmi üç yılları arasında üç gayrimenkul aldığı, hesabına beş milyon dört yüz bin lira girdiği fakat hesaplarında şüphe uyandıracak bir verinin olmadığı aktarılıyor. Bu kadar şeye rağmen nasıl şüphe uyandıracak bir verinin olmadığı aktarılıyor? Ben şaşkınım gerçekten. Mesela Dilan Polat'ın ticari ve finansal işlemlerden karar yetkisinin olmadığı, karar vericilerinin Engin ve Sezgin Polat olduğu kaydedildi. Ya benim bildiğim kadarıyla yardım ve yataklık diye de bir şey var. Hadi diyelim ki kararı o vermiyor. E bu kadın parayla yüzüyor ya hani. Bilmiyor mu bunları? Biliyor. Tahliye edilmesinin hiçbir şekilde sebebi yok. Engin Polat iki bin yirmi iki bin yirmi üç yılında yılları arasında yetmiş bir milyon küsür lira hesabına giriş yapılıyor. Pardon, para çıkışı yapılıyor. Ya bu yıllar arasında üç araç altı gayrimenkul aldı da raporda var. Üstte yasa dışı bahisler, Veysel Şahin'le, Dekar Başer'le samimiyeti. Ya sözde Veysel Şahin'le bir fakat Dekar Başer'le olan samimiyeti var. Derkan Başer pardon. Derkan Başer'le bir samimiyeti var. Derkan Başer kim? Jasmine Bet'in sahibi. Veysel Şahin'le beraber. Peki Engin Polat Jasmine Bet'in müdürü oluyor Derkan Başer sayesinde. Birilerini aklıyorlar gibi. Dilan Polat falan değil. Birileri aklanıyormuş gibi. Altta yatan farklı nedenler varmış gibi geliyor bana. Mesela kardeşi Slado kokain kullanımını itiraf etmiş. Ben şöyle soruyorum. Bir ailede uyuşturucu kullanan birisinin o ailenin uyuşturucu ticareti yapmadığından nasıl emin olabilirsiniz? Ki aile Dilan Polat ailesi ise her türlü suçtan bahsediyoruz maşallah. Biraz daha derinlemesine inelim o zaman durumun. Süleyman Soy- Soylu bağlantısı var, çıktı ortaya. Kim Süleyman Soylu?
Ay ülkenin bakanının işi gücü yok. Bir de Süleyman Soylu sizin saçma sapan işlerinize mi?
Ya Allah başımızdan eksik etmesin. Öyle de güzel ilgilenildi ki.
Bir günde buldum.
Kurban olayım ya. Öyle güzel ilgileniyorlar ki.
Eski İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun tüm perdelerini kim çıkartmıştı ortaya? Sedat Peker. E Sedat Peker konuyla bir bağlantısı yok tabii ki de. Süleyman Soylu'nun bilinen uyuşturucu ticareti yok mu? Hiçbir şey yapılmadı ama. Niye? AK Parti'nin adamı çünkü. Niye yapılsın ki? Bazı kişiler şundan bahsediyor. Geçmişten bahsediyor. Geçmişte Türkiye işte şöyle kara günleri vardı, böyle kara günleri vardı. İşte yok faili meçhul dosyaları vardı. Yok işte susurluk raporudur, yok şudur, yok budur falan. Yani bir ton şeyden bahsediliyor değil mi? Şu anki gündemlerle geçmişteki gündemler arasında ben bir fark görmüyorum. Ha pardon, bir fark var. Faili meçhul kal- kalmıyor. Buluyorlar bir tane dandik birisini. Aha bu yaptı deyip postalıyorlar. Ya da hayır bunun bir suçu yokmuş deyip çıkartıyorlar. Halbuki suç ortada ya. Ümitcan Uygun meselesini düşünün. Geçmişten örnek verin ben size. Ümitcan Uygun meselesini düşünün. Adamın suçu ortadaydı ya. Süleyman Soylu'ya bir telefon, bitti iş. Geçmişle günümüzde hiçbir fark yok. Orada faili meçhul. Burada her şey ortada fakat görmedim, duymadım, bilmiyorum. Süleyman Soylu'nun uyuşturucu ticaretinden bahsediyorduk. Süleyman Soylu'yla bağlantısı olan insanların uyuşturucu ticareti yaptığını hepimiz biliyoruz zaten. Dilan Polat ve Engin Polat çiftinin Süleyman Soylu'yla bir bağlantısı var. Dilan Polat'ın kardeşi kokain kullanıyor. Ve buna rağmen uyuşturucu ticareti yapmıyorlar mı gerçekten? Süleyman Soylu ne yapıyor şu anda? Yan gel yat Osman. Ben çok sinir oluyorum ya. Üzülüyorum daha doğrusu ülkenin bu haline. Elini sallasam vatan hainine denk geliyor. Herkes ama ben e, şöyle milletimi seviyorum, şöyle vatanımı seviyorum, şöyle yapıyorum, böyle yapıyorum. Konu paraya gelince peki Dilan Polat ve Engin Polat'ın, daha doğrusu Engin Polat'ın emniyet bağlantıları? Böyle bir insanın emniyet bağlantıları olabilir mi ya? Oluyor. Elini kolunu sallayan emniyet müdürüyle arkadaş. Elini kolunu sallayan istihbarattan birisiyle arkadaş. Bak geçmişte de öyleydi. Abdullah Öcalan da aynı şekilde Cem Ersever'in yazdığı kitapta bahsediyor. Abdullah Öcalan'ın istihbarat bağlantıları. Abdullah Öcalan gibi bir adamın istihbarat bağlantısı olabilir mi kardeşim? Sorun nerede? Devlette mi? Hükümette mi? Millette mi? Neyi neyden, kimi kimden gizliyorsunuz, saklıyorsunuz? Geçmişten bir örnekti bu sadece. Engin Polat'ın emniyet bağlantısı olamaz ve olamaz, kabul etmiyorum yani. Yani emniyet dediğin teşkilatın dışarıdaki herhangi bir siville istediği kadar parası olsun ki zaten parası olması ayrıca çirkin bir düşünce, bağlantısı olamaz. Halk ve emniyet ayrıdır. Emniyet dediğin iç işlerini korur. Halkı korur. Zengini halktan korumaz. Adam kadını paramparçaya ayırıyor. Parası var diye adamın emniyet bağlantısı var. O bağlantısı, bu bağlantısı, tahliye. Adam suç işliyor. Benim hakkımı alıyor. Vergi ödemiyor. Ben burada ne yiyeceğimi düşünüyorum. Adamın şöyle savcıyla ilişkisi var. Beraat. Köpeklik yapıyorsunuz. Yarın bir gün benim başıma bir şey geldiğinde beni kim koruyacak o zaman? Benim bağlantım yok. Kim koruyacak beni? Ha, benim güvenmem gerekmiyor mu emniyet teşkilatına? Benim güvenmem gerekmiyor mu polise? Burada konu polis falan değil. Onlar çalışan, onlar insan. Emir alan kişiler. Yukarıda. Sistemi öyle bir hale getirdiler ki bana yarın bir gün bir şey olduğunda Ve haklı olduğunda param yok diye ölsem yeridir. Adamların konuşmaları çıktı ortaya. Burcu Gülen'le konuşması, o grupları sil diyor Dilan Polat. Bir kanalda izlemiştim. Emniyet müdürüne soruluyor bu ne demek diye. Diyor ki adam bu bu saklamaktır yani e, yok etmektir daha doğrusu. Bir kanıtı yok etmek. Yani sen suçsuzsan bunu yok etmezsin. Suçluysan zaten yok etmek istersin. Hani suçluluk psikolojisi diye bir şey var. Adam avukatı geleceğim diyor. Avukatı gidiyor. Ahmet Gün. Adam her şeyin farkında belli ki. Görüyor adam her şeyi. Etkin pişmanlık yasasından yararlanmak istiyorum diyor. İtiraf ediyor her şeyi. Avukat itiraf ediyor her şeyi. Nasıl korkmuşsa demek ki suçlu. O ayrı bir şey. Niye her şeyi itiraf ediyor? Suç organizasyonunun avukatlığını yapıyorsun. Bunu önceden planlamışsın belli ki Engin Polat'la beraber. E bu planın içinde bize bir şey olursa nasıl bundan yırtarız diye hesap yapmamış mısınızdır? Yapmışsınızdır çünkü avukatsın sen. Peki niye itiraf ettin? Niye etti biliyor musunuz? Ahmet Gün'ün adına, Ahmet Gün'ün kızlarının adına şirket açıldığı için. Hiçbir şekilde kaçamayacağını bildiği için avukatın adına şirket açtı. Sonra dedi ki benim değil, avukatımın. O onu satıyor. Dilan Polat diyor ki Engin Polat ilgileniyor Sezgin Polat'la beraber. O kocasını satıyor. Avukatla beraber akladığı karapara düzeninde avukatını satıyor. Avukatı geliyor yediği kaba tükürüyor, onları satıyor. Herkes birbirini satıyor. Kimin eli kimin neresinde belli değil. Herkes birbirini satıyor yani. Bununla da yetmiyor. yetmiş yaşındaki nenesinin adına şirket açıyorlar. Hadi dedik Ahmet Gün'ün adına şirketler. Hadi onun adına diyelim. Lan yetmiş yaşındaki nenesinin... Ya kardeşim yetmiş yaşındaki kadının nasıl bir şirketi olabilir? altmış beş yaşın üstündeki insan tarla satamaz yanında oğlum oğlu bir şey yoksa. Akli dengesi olmadığı, Alzheimer olabilir, demans olabilir, herhangi bir hastalığa sahip olabildiği için. Ya diyor ki yasada sana altmış beş yaşın üstündesin, senin yanında bir velin olacak ki aynı çocuk gibi ya bu tarlayı satabilesin, buna imza atabilesin, bunu yapabilesin diyor. E sen yetmiş yaşındaki nenene şirket açtırıyorsun kardeşim ya. Gerçekten zeki zannediyorsun kendini ya da bazılarını aptal yerine koyuyorsun ki bence son dediğim. Yani zeki değilsin ama ülke o kadar aptal ki. Öyle aptal bir millet olduk ki yani. Topluca artık I Q oranları açıklandı. Kaçtı? Bunun seksen altı mıydı neydi? Yani geri zekalıyız. Toplum olarak bir geri zekalıyız biz. Cümleten Allah belanızı versin. Üstüne düşmeyenin de, üstüne örtenin de, bir şey olmaz diyenin de, aptala yatanın da, hepinizin tek tek Allah belanızı versin. Ben hakkımı helal etmiyorum. Dilan Polat tahliye oldu. Engin Polat içeride, Sezgin Polat içeride, işte Ahmet Gün içeride. Olacakları söyleyeyim mi? Engin de çıkacak. Tek suçlu Ahmet Gün olacak. Engin Polat, Dilan Polat, Sezgin Polat. İsimleri şu anda hatırlamıyorum. Ortada da Ahmet Gün. Şöyle bu. Ve herkes diyecek ki Ahmet Gün suçluymuş. Yani çoğu kişi inanmayacak tabii ki buna da. Ama yani resmi olarak Ahmet Gün suçluymuş denecek. Suçlu Ama tek suçlu o değil. Millete vekillik etmeyen vekillerin de Allah belasını versin. Yangında evlerini kaybeden insanlar oldu. Hiç kimseyi aramadılar. Ne yiyorsunuz? Ne içiyorsunuz? Nerede barınıyorsunuz? Evleri gitti adamların ya. Milletvekilleri ne yaptı? Yumruk yumruğa birbirine girdi Can Atalay için. Ne milletvekiliymiş ya Can Atalay? Ne kadar üstünmüşsün sen be kardeşim. Milletten bile üstünmüşsün ki kişiler seninle yumruk yumruğa giriyor. Bak haklı çıkması gerekiyor Can Atalay'ın. Yasa olarak söylüyorum. Kendi şahsım adına bir şey söylemiyorum. Anayasa açısından söylüyorum ben bunu. Maşallah milletten bile üstünmüşsünüz arkadaş siz. Ahmet Şık orada solcu olarak geçiniyorsun ya sen, hani bir de sen solcu olarak geçiniyorsun ya, insanlara böyle örnek olacaksın. Sağcıları suçluyorsunuz. Ne sövmediğin kaldı, ne hakaretin, her şey leş. Ona buna terörist diyorsun. AK Parti'den ne farkın kaldı senin? Ona buna hakaret ediyorsun. Ona buna küfür ediyorsun. Mecliste. Sonra millet niye böyle? Ha sadece o da değil. AK Parti Alpay Özalan, sen kimsin de bir milletin iradesinden öteye gidecek hareketler edebiliyorsun? O mecliste kan dökmek ne demek ya? Sen o mecliste şiddet uygulayamazsın. O meclis bir kere milletin meclisi. Mecliste şiddet uygulayan millete şiddet uygulamıştır. Mecliste hakaret eden millete hakaret etmiştir. Ahmet Şık sen millete hakaret et. Alpay Özalan sen millete şiddet uyguladın. Ben hakkımı helal etmiyorum. Beydeba T V Perspektif programı üçüncü bölüm sona erdi. Bir diğer bölümde görüşmek üzere. Saygıyla kalın.